Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tuğba Büyüküstün ve Engin Akyürek çiftinin muhteşem görüntüleri geldi. Ben de anında bu görüntüleri bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı beğenirsiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, ayrılmaz ikililerden olan Tuğba ve Engin ikilisinin yepyeni paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemeye devam edin. Yeniden sizlerle görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.